Başlasın usta.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hamide göster. Arkadaşlar hiç diferansiyel yağına bakılmamış aracın. Biz bir bakalım. Arabanın motorunu yaptık. Yine de diferansiyel yağını, şanzıman yağını kontrol etmek bizim görevimiz yani. Araçların çoğu diferansiyel yağına bakılmadığı için şanzıman kilitliyor. Diferansiyel kilitliyor arkadaşlar. Şanzıman yağı bakmadığı şanzımanlar durabilir. Yağı göster Hamit, yaklaştır. Yağımız gayet güzel. Evet. Yağ seviye tapası arkadaşlar. Yağ buradan boşalt. Getir Hamit, getir. Yağımızı buradan boşaltıyoruz. Yağımızı buradan koyuyoruz ve seviyesine buradan bakıyoruz arkadaşlar. Diferansiyelimize. Bugün yani diferansiyel arızalarının çoğu yağsızlıktan yapıyor arkadaşlar. Yani yağ kalmamasından dolayı diferansiyellerimiz bozuluyor. Hamit gel. Arkadaşlar şanzıman... Furkan 17 yıldız versene. Şanzıman yağını buradan bakıyoruz. Göster Hamit. Evet. Şanzıman yağımız buradan. Motor yağı, bir de şanzıman yağımıza bakalım. Çabuk abisi. Evet arkadaşlar. Bunlara bakmazsak ömürlerini azaltıyoruz. Bazen kitlemeler yapıyor. Yani araç sahiplerine büyük masraflar çıkarıyor arkadaşlar. Yani sadece yağını değiştirelim gönderelim değil. Diferansiyel yağını, şanzıman yağını sürekli kontrol ettirmekte fayda görüyorum. Evet. Şanzıman yağımız da var arkadaşlar. Çünkü seviye tapasını açtık. Hemen yağ kendini belli etti arkadaşlar. Yani bir şanzıman diferansiyel yağı deyip geçmeyin. Hani 60, 80, 100 lira masrafı çıkıyor ama sizi 3-4 milyardan, 3-4 bin TL'den kurtarıyor. Evet. Hayırlı izlemeler.